Zümer ayet yirmi iki. Allah'ın gönlünü İslam'a açtığı ve Rabbinden bir nur üzere olan kimse, kalbi katılaşmış olan kimse gibi midir? Kalpleri Allah'ın zikrine karşı katılaşanların vay haline. İşte onlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede insanın iki farklı fiiliyatını, iki farklı durumunu, iki farklı halini bize arz ediyor, söylüyor. Bunu gösteriyor. Birincisi, İslam'a kalbi açılanlar. Bir bunlar var, gönlünü İslam'a açmış. İkincisi de Allah'ın zikrine karşı kalbi katılaşanlar. İslam'a gönlünü açan bu birinci grup insanlar, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an ve sünnetini kendine din olarak kabul etmiş, iman etmiş, sırat-ı müstakimde hidayet üzerine giden ve Allah'ın zikriyle, lütfuyla, ikramıyla, ihsanıyla nurlanmış ve böyle hayatını devam ettirenler. İkinci grup ise Allah'ın zikrine karşı kalbi katılaşmış. Bunlar da delalet üzerinde, sapıklık üzerinde, Allah'tan uzak, sırat-ı müstakimden sapmışlar, sırat-ı müstakimde olmayan ve hayatlarını böyle devam ettiren kimseler. Ve buradaki ayet-i kerimede bizim konumuzla alakalı Cenab-ı Hakk'ın zikrine sırtını dönen, zikri terk eden ve normalde bu zikir üzerinde durmayan kimselerin kalplerinin katılaştığıyla alakalı. O kimse zikre ve zikrullah yapanlara karşı böyle kendince muhalefet edince veyahut da sırtını dönünce, bırakınca, terk edince demek ki onların da kalpleri katılaşıyor. Ve Cenab-ı Hak o kalp katılığının ve karalığının ne kadar kötü bir şey olduğunu bize söylüyor. Ve onlar apaçık bir delalet üzerine, apaçık bir sapıklık üzerindedir buyuruyor.
Bir gün sahabeler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine kalbin İslam'a açılmasının ne anlama geldiğini soruyorlar. Bu, bu çok böyle ince bir soru. Sahabedeki o imani akıl, o kalbi akıl cımbızla çeker gibi en ince, en mahrem meselelere giriyorlar. Sordukları soru muhteşem. Diyor ki kalbin İslam'a açılması ne anlama geliyor? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, Hazretleri cevap veriyor. İslam'a yönelen kişinin kalbinde bir huzur ve genişlik olur. O İslam'a yönelmiş ve Allah'ın nuruna kavuşmuştur. İbn-i Mace. Demek ki o Cenab-ı Hak bir kimsenin kalbini İslam'a açtıysa onun kalbinde bir huzur oluş, oluşuyor. Onun kalbinde bir genişlik oluşuyor. Ve o İslam'a yönelen kimse Allah'ın nuruna kavuşuyor. Bakın, Allah'ın nuruna kavuşuyor. Bu nur insanın kendi kalbinde oluşan bir şey. Bu kalbi nur dediğimiz o hal ile halleniyor. Çünkü o iman etti, İslam üzerine yaşıyor. Farzları yerine getiriyor, nafilelerle Allah'a yaklaşmaya çalışıyor. Allah'ın haramlarından uzak durmaya çalışıyor. Allah'ı seviyor, Resulünü seviyor. Zikre gönlü açık, zikre kalbi açık. Kalbi onun zikirle atıyor. Zikirle hemhal olmak istiyor. Böyle olunca da o Allah'ın nuruna kavuşmuş oluyor. Yine Ahmet bin Hanbel'in naklettiği bir hadiste Allah bir kulun iyiliğini murad ederse onun kalbini İslam'a açar ve göğsünü genişletir. Demek ki bir kulun iyiliğini murad ettiğinde Cenab-ı Hak onu ne yapıyor? O normalde gönlünü İslam'a açıyor. O İslam'a karşı bir sıcaklık, İslam'a karşı bir muhabbet, İslam'a karşı bir aşinalık oluşuyor onda. Dinle barışık, Allah'la barışık, Resulünle barışık bir hal ile halleniyor. Ve Cenab-ı Hak onun göğsünü de yani kalbini genişletiyor. Bu da ne? Bu da manevi. Kalbinin genişlemesi de ne? Manevi. Ve Cenab-ı Hak e, iman etmek isteyen, iman etmek isteyen kullarının Kalbini İslam'a açıyor, hidayete açıyor ve onlara hidayet veriyor. Bu kişiler o Allah'ın nuruyla, zikriyle doğru yolda, yani istikametlerini düzelterekten sırat-ı müstakimde yürüyorlar. Ve sırat-ı müstakimde yürüyerekten onların kalpleri bu manada Cenab-ı Hakk'ın nuruyla nurlanıp aydınlanıyor. Bu ne demek? O kimse kalbi olarak doğruyu ve yanlışı görebiliyor. Cenab-ı Hak ona bir basiret veriyor. O basiretle sırat-ı müstakimi veya delaleti görmüş oluyor. Veyahut da o kalbine Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nurla onun manevi durumu nasıl ise o ona göre, o manevi durumuna göre Cenab-ı Hak ona hakikat penceresini açıyor. Ve bu o kimsenin Allah'a yaklaşmasıyla alakalı. O sırat-ı müstakimde yürümesiyle alakalı. Ve o sırat-ı müstakimde yürüyorsa Allah'a her an yaklaşmanın, Allah'ı her an zikretmenin yolunu arıyorsa o zaman Cenab-ı Hak ne yapıyor? Ondan razı oluyor ve o kul da Allah'ı razı etmenin yolunu bulmuş oluyor.